Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Özkan Tosun. Yanımda Veli ve Kaan var. Bugün ilk videomuzun ardından ikinci videomuz olacak. Umarım güzel videolar sunarız size. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Evet, burada goy goy yapabiliriz. Harita uçak geldiğinde şey yapacağım. Keseceğim buraları. Hoppa. Veli, Emo geliyor mu?
Yok. La la la.
Evet arkadaşlar, oyuna geçelim. Nereye atlayalım? Rozhok'a mı atlayalım?
Orada sarıyor ya.
Aynen, Rozhok'ta çatışmaları daha güzel.
Ayaklarım ağrıdı lan.
Kanka istersen mikrofonunu açabilirsin de kısık bir sesle şey yap, konuş.
Yok. Mikrofona gerek yok ya.
Yok, senin de çıksın sesin videoda. Ram para pa pam. Umarım bol leşli bir oyun olur Emo. Ay Emo diyorum, Veli. Var mı atlayan kanka?
Taşlar açılsın. Üçlü var kanka.
Kanka çok ayrılma da Veli.
Adama buraya indi yaraydık.
Çok ayrılmazsan bir şey olmaz bence.
Bir dakika ya. Kaçtım kanka.
Abi şu arkadan gelen ses var ya, bitiriyor beni. Gördüm ben adamı.
Ben çıkamam.
Baydım kanka. Onun yanına gidiyor kanka, oraya rush lazım.
Kanka canım hiç yok ya.
Rush lazım, ben rushlıyorum. Şu taşın arkasında.
Sen gitme lan bence oraya.
Kanka gitmem lazım yoksa boşa gidecek şeyim. Baygınım.
Ne oldu?
Kanka mermim bitti. Kanka mermim bitti.
Ya kit bulsam. Geleceğim bir dakika. Şunları bak. Bitti mi adam?
Mermim bitti. Bir kişi daha var. Çok güzelsin. Kaç defa baydım adamları var ya, kaldırdılar. Burada da leş var, uzisi var. Bu üçlüyü bitirdik.
Tamam mı?
Başka var mı?
Üçlü var kanka, daha yok.
Daha yoksa lootlarına gidelim hemen. Şu enerjiden bir şey çıkıyor mu içecekten?
Senin altına.
Oo çok güzel.
Nereye gidiyorsun lan?
Buradayım. Özkan. Özkan.
Kanka.
Ama pantolona
Kanka video
Ha öyle.
bak lan.
çekiyorum kanka, çok ses çıkarmayın Mertcan. Kanka çok güzel olmuş da video çekiyorum.
Kardeşler Kako.
Kanka video çekiyorum. Veli söyler misin kanka şunlara?
Abi onu açar mısın?
Veli.
Hı?
Söyle kanka, sussunlar ya. Söylüyorum anlamıyor.
Ama madem pingim var oyuna ne giriyorsun oğlum?
Bu arada arkadaşlar ID'mi sol üst köşeye bıraktım. Oynamak isteyen veya VS isteyen gelip atabilir. Buradan gidelim ya. Uzun ustam mı?
30 tane mermim var. 29 tane. Bir M416 buldum.
Ben Uzi ile çıkacağım yani, ona göre çıkalım.
Bu ne lan?
Veli susursana kanka ya. Ses çıkaracak. Söyle, söyle video çekiyor da kanka.
Valorant. Güzel mi?
Sessiz.
Şurada araba var, gidelim buradan.
Double kill.
Sana yarram.
Enemies has been slain.
Kanka ben gülmüyorum ama vallahi gülmüyorum.
Mal oldum ha.
Alıyorum arabayı, gidelim hadi.
Bekliyorum bekliyorum.
Yok abi ben oynamayacağım ya. Vallahi bak. Dur dur ben geliyorum bekle. Nereye gidiyorsun? Ben dereceli attım oyundayım ya.
Ya.
Ben PUBG oynayacaktım. Vallahi ben çıkıyorum.
Abi okula doğru gidelim mi?
Öyle yapacağız zaten, gel.
Ben yavaş yavaş gideyim o zaman.
Tamam sen okula doğru git. Tepeye çık, geliyoruz.
Abi bir saniye abi, hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Buradan çok iyi çıktık abi.
Okulda ses var.
Hadi dur. Kanka bekle, geliyoruz.
Ben hiçbir şey yapmıyorum size gelene kadar.
Sen şimdi bunu mu oynayacaksın?
Neden W bilmem farklı ki? Bana kim dedi oğlum? Oyun herhalde çok şanslı kişilerin kafede oynamayı demek.
Bekle Veli, geldik.
İyi oldu.
Okula kafa atak gerek kanka.
Ne oluyor lan?
He?
Soru mu verdi bana?
Kanka biz çok yanlış uçtuk. He.
Ben full canken neden kafa atacaklar?
Gel kanka. Ne ya bu?
He. Giriyorum hemen bekle. Kanka ben çıkacağım. Niye?
Kanka ses nereden geliyordu?
PUBG girelim.
Atamadım ama.
Tamam gelin burada Battle Royale girelim.
Kanka canım yok benim ben.
Buradalar abi.
Nerede?
İşaret atamıyorum kanka. Ya abi oyun gitti ya.
Klavye niye yazmıyor lan?
Aa bu da ölmedi.
Bana gelsin biriniz abi.
Klavye yazmıyor. Niye yazmıyor abi?
Al onu sen.
Emo'nun işaretini şey yapayım derken gittim ya. Kanka ayak sesi var. Bize yakın oyna he.
Evet.
Yok abi ben buradayım, siz merak etmeyin.
Atladı.
Tamam bir tanesi bayıldı.
Kanka cam basmam lazım. Cam basıyorum.
Bas bas bas.
Girilmiyor mu oradan?
Giriyor da kanka benim mermim yok, o yüzden girmiyor.
Nerede adam?
Bir tanesi burada, siyahlı var bir tane. Oo.
Bana zaten kimse gelmiyor.
Hileye bak. Abi hile var oyunda.
Ne adı?
Bir saniye. Hile var abi oyunda.
Çatıda dolaşıyor.
Beni görmeden şu bas.
Ne yapıyor lan bu?
Kanka bu ne tarafta ya?
Abi üstte.
Oğlum bana bak.
Bekle geliyorum.
Abi üstte üstte.
Geldim.
Gördüm durun.
Ben üstte rush yapıyorum.
Veli gel, Veli gel üste gel.
Gel içeri gel, içeri gel.
Abi gel şurada şurada.
İçerideyim.
Abi sakın şey yapmayın.
Veli kaldırsana.
Gel.
Kanka birazdan altı olduğumdan sonra ondan sonra haberin olsun.
Abi hemen geliyor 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 geldi ya.
Kanka kaldır sen, kaldır, bot da o.
Lan ben ne bileyim adam sandım. Bana 762 mermi lazım ya.
Abi bir kişi daha var.
Hay silahını sokayım senin ya. Daha var mı içeride? Bana mermi lazım, mermi.
Tahminime göre var kanka.
Kanka. Buradayım.
4 kalsın abi.
Adam dışarıda var mı?
Abi ya hile var abi bak bak bizim yerimizi bilmiyor, bizi sıkıyor adam.
Öbür ip nerede kayboldu ya?
Kanka.
Pembeli nerede?
Bak bekle bir dakika. Şu taraftan ses geliyor. Oğlum ya dur. Hep şu Emo'nun şeyi yüzünden var ya.
Abi hile var.
Nereden sıkıyor biliyor musunuz mu? Şu taraftan.
Lan?
Oradaki evden sıkıyor bak. 10 yönünde. Sık kanka, sık sık sık. Benden yedi bayağı o.
Abi ya hile var, hile oyunda hile var.
Tamam olsun, devam et.
Bir kişi beni görmedi.
Olsun, devam et.
Tamam. Ama dikkatli olun abi orada.
Şu taraftakiler hala duruyor. Oraya kimse bir şey yapamadı. Bende 556 yok.
Abi burada abi. Şu tepeye doğru çıkıyor abi. Tepeye doğru çıkıyor adam.
İşaret.
Rozhok tepesine doğru çıkıyor.
Tamam Veli gel.
Bak abi şurada.
Veli 556 var mı?
Ha 5 6 yok. Var. Gel.
Neredesin kanka? Eyvallah.
Mermi boş yere harcamayalım ben size söyleyeyim yani.
Şu taraftan ses var. Gel kanka. Kaan'ın yanına çıkalım. Gel, ben çatıya çıktım. Ya render var, gitmiyor ki ya.
Yedi benden, sık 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 yiyor. Kanka arabayı alın, rushlıyoruz, arabayı al.
Abi burada, abi burada hile var abi. Burada bana sıkıyor abi.
Tamam kanka, saniye yapmam lazım.
Üstte abi.
Tamam Emrah'ı bitirdim.
Benim kilim birini buradan al.
Şey atsana kanka, işaret at.
İşaret mi atayım? Ama şimdi beni vurur abi ya.
Yönünü falan söyle, ben bilmeden sıkamam ki.
Ha.
Düşünsenize burada totem varmış. İkisi birlikte ulti atıyorlarmış.
Yönü 125 abi.
Gördüm, bana da sıktı.
O evde.
Hepiniz onu beklediniz değil mi?
Canım çok az.
Adamı göremiyorum. Gördüm gördüm gördüm, tamam sakin, gördüm dur.
Evdeki abi en üst katta bak.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ama
Yedi benden 2-3 tane.
Yerimi bilmiyor, ona göre sıkıyor ya.
Baydı beni kanka, çıksanıza bana.
Tamam.
Kal öyle kal öyle kal kal öyle kal. Öyle kal ha. Adama rush atalım mı?
Kanka.
Rush mı?
Nasıl yapalım?
Abi 556 mermim yok ama ya. Çok az var.
Bende de az var, o zaman biz gidelim buradan. Biri arabaya gitsin.
senden daha fazla ulti
Ben bakayım bir şey var mı diye.
aynı bu şekilde.
Hadi gelin arabaya.
Geliyorum abi hemen.
Veli sen de gel kanka.
Abi şurada şey yapıyorlar.
Loot yapalım.
İşaret atarsan çok iyi olur.
Şu tarafa git kanka.
Ceza, ceza. O suyu kaçırmayacağız.
Loot yapalım. Sonra geliriz bir daha. Buradan mı?
Geliyorum abi. Oha oha. Oha.
Tamam.
Oha.
Nerede işaretin var mı? Gördüm. O bitirdiğimiz adamın oyuncuları.
Görmedim abi. İntikam için gelmişler abi.
Baydım onu. Al arabayı rushla. Arabayı al. Beklemeyin, arabayı alsanıza. Gel gel. Arabada basarsın gel. Veli.
Ohoho. Neydi?
Var, biri daha var, biri daha var.
Ay ben gelin.
Bittiler mi?
Evet evet hepsi bitti abi.
Kanka bitmedi, baygın var hala.
Baygın mı var?
En sondaki o baygın hala baygın da bitmedi o.
Bir kişi daha var.
Bu ne oğlum? Lan?
Dike.
Ben bir canımı toparlayayım abi. Aa, abi burada bir tane daha araba var.
Manyak mısınız oğlum ya?
Burada kapışmışlar abi bak şurada.
Gördüm.
Hemen burada. Kapışmışlar galiba birisi kaçmış. Öyle olmuş.
Üstümüze bak da. Geçer başlıyor.
Malphite burada mı?
Şu Toki'ye bir rush atalım mı ya?
Anlamda yatıyor yakın burada.
Dikey falan var mı sizde?
Dikey. Bakayım abi.
Bak burada 200 attım.
Dikey.
4x attım.
Yok.
Veli neyse tamam.
Adam var mı abi?
Gelin de gidelim, bilmiyorum. Bekle bir şunları atayım.
Malphite öldü mü?
Abi o okulun yanındaki yerlere gidelim mi o
Yakın Burada.
Oraya gideceğiz, bekle oraya gideceğiz.
evlere? Orada bize...
Oraya gideceğiz, dur. Enerjiyi fullleyin.
Abi şunu alıp geleceğim hemen.
Oo.
Tamam şimdilik isterseniz sesi kapatın da.
Tamam.
Bakalım Toki hala orada duruyor mu?
Üstte kan çatıda.
Hangi çatı?
Bu önümüzdeki çatı.
Bu mu?
Aha.
Kanka niye iniyorsunuz şimdi? Full Ramazan mı? <laughs> 6'yı bana... Lan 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 yiyorum, çok pis yiyorum. Adam geldi, adam geldi. Abi siz neredesiniz? Heh. Veli bitme, Veli bitme. Gel kanka bana gel. Koşarak gel.
Gel.
Tepede adam var. Gel içeri gir.
Kapıyı kırmadan direkt kurtarayım. Amına.
Yapma ya. Küfretme kanka, sakin küfretme.
Ya abi.
Kal öyle, kal öyle, kal öyle. Öyle kal. Veli kapıyı kapatabilecek mi?
Şurayı bir sisleyeyim, benim yelek almam lazım. Çık kapının önünden çık.
Para veren altın bulsun.
Çık oradan.
Üstte bir kişi daha yok muydu?
Var, üstte bir kişi daha var.
Çıkalım mı oyuna?
Bekle, çıkacağız. Lan yapma. Yanlış yeri sis attık. Şu canımı basayım, çıkalım. Kaan gel buraya. Gel üstünü açacağız, gel. Bekle, Kaan'la gelsin dur. Canını bassın, bekle.
Alana bakayım. Bu alan güzel.
Hadi Kaan gel. Kaan gel, direkt en üste gel gel. Veli gel.
Aha adam gördüm ben.
Gördüm, ben de gördüm. Kayaya mı geç şey mi var? Gel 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 başlayalım gel.
Tek kişi mi o?
Ben tek gördüm, gel. Veli sen gel kanka, sen ne yapıyorsun?
Kanka dürbün değiştirdim.
<laughs> Ya Veli ya. Şu an ben tek gidiyorum he.
Geliyoruz kanka.
Adam en son neredeydi? İşaret var mı?
Şuraya geç.
Kanka baydı onu ya.
Öldürdü bile ama.
Kaan sesi aç istiyorsan.
Alo. Selamünaleyküm.
Abi bu mu beni öldürdü?
Abla Sarıyer Bekçi'nden arıyorum.
Aynen.
İş ilanı için aramıştım.
Of ya. Abi gidin, bende kar 98 var.
O senin kardeşini aramıştı da iş ilanı için.
Bekle bir dakika.
Olur mu oradaki inşallah?
Kanka gel şurada loot var, şeye gidelim. Drop var, oraya gidelim.
Bekle kanka, gideriz. Kar 98 alacak mısın? Kar 98 var şeyde.
Bingöllüydü değil mi abla sizin oğlum? Nerede oturuyorsunuz abla?
Bana şey lazım ya.
Çok ses var abi, dur şunu.
Şey falan lazım.
Alo.
Veli beni götürsene. Gel.
Ne?
Götürsene kanka.
Ha tamam abla, sana zahmet oğlunu akşam göndersen ya da yarın sabah uğrasa olur mu iş için?
Şu drop'a gidelim kanka, gel.
Ha tamam yani iş bulamadıysa ya da işten çıktıysa gelip başlayabilir.
Adam var mı Veli?
Araba geldi. Geldi geldi.
Şey ya sabah gelsin ya da akşam müsaitse akşam gelsin patron müsaitse.
Nereye gidiyoruz? Sadece
Ha arabayı al gidelim gel.
Tamam.
Drop'a gidelim gel.
O kendisi bile Bağdat'ta çalışmış zaten.
Kar dok. Bende kar 98 vardı ama.
Geç karı geç boşver.
Neyse.
Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Ben de oynuyorum abi.
Kanka bu bize deneyecek. Neyi var? Groza.
Groza var, alacaksan al.
Bana iyi gider.
Finalde cam çalmamı sağlıyor.
Groza.
Ben şimdi ne bırakacağım? Bunun yarısını bıraksak güzel olur. Ben tamamım kanka. Hadi gel vereyim gidelim.
6x aldın mı?
He var bende 6x var.
Zaten bir tane
Dur ya ben holoyu bıraktım. Hadi gel. Şu tarafta bir yerde durdu adam galiba. Alan küçüldü. Şu en alttan girdi galiba alana. Bir şey görüyor musun kanka? Yok. Hop yanlış yere girdik ya. Çıkarsak çok güzel, çok güzel. Ufaktan bir kastı kanka.
Ben de kal.
Burada bir yerde adam var. Adam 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 adam. Çok gösterme kanka. Bir kişi daha mı var?
Galiba. Bomba sallıyor mu?
He?
Vallahi öldürdün mü?
Kanka bunlar ayrı galiba. Ayrı dolaşıyor. Bana 7.62 lazım. Kanka oradan 7.62 alıp bana atlayacağım ya, neyse dur.
AVM var, al.
AVM mi var? M4'ü bıraktım o zaman.
Ben bu silahla oynayacağım.
Drop gidiyor, oraya gidelim gel.
Kanka ben sendeyim he.
Kim?
Sendeyim diyorum, koru beni.
Tamam gel. Drop'a gidelim.
Bekle. Tamam şimdi rahat. Şu gereksiz.
Rahat takılmayalım da. Adam mı lan şunu?
Kanka istersen böyle bekleyelim bir ya. İki takım var çünkü.
Şurada bekleyelim.
İki takım var çünkü. Alanı yukarı kapatacak. Kanka adam.
Hani? Yukarıda mı?
Evet. Artık yok. Kanka sese gel.
Çocuk bana güzel attı.
Abi o öldü mü yoksa bayıldı mı?
Öldü öldü. Kanka yukarıdan gelirlerse olmadı şey der. Oyun alanına doğru gel.
Alana yürüyerek gidelim.
Aynen aynen, gerek yok. Bu tarafta bir yerler çünkü boşu boşuna ses yapmayalım.
Oğlum hep 8'den atmasa gerçek
Sen bende 6, sende 7, 13. Kaan sende kaç yaş var?
7.
7 mi?
Benimkini görüyor. <laughs>
Ejder ejder ejder.
Ağaçta kanka gördün.
Hangisi diye ya?
O ağaçta. O ağaçta abi.
Lan lan.
Nerede kanka?
Lütfen. 4 kişi kanka. Adam geldi ağacın orada lan.
Oğlum şimdi de bak. Ejder.
Öbürkü de onun orada. Oradaki ağaçta.
Buradaki ne oldu?
Bak şu an duruyor kanka. Hiçbir şey yapmıyor, duruyor. Benim yanıma geldi öbürkü. Bomba atacak. Bir şey atıyor.
No.
Molotof atıyor. Şu an rushlıyor.
Ulan hiç bilmiyorum lan Allah aşkına ya.
Yavaş. Sakin ol.
İnce değilse hava... Oğlum ben şunu zannettim.
Çok iyisiniz be.
Bir saniye. Bomba gelmezse çok iyi.
Aa gel orada lan gidiyor. Adamsın sen.
Hadi yatın aşağı. Bana 7.62 lazım. Çok güzel. Burada da Groza varmış kanka. Seni Groza ile almış. Alan geliyor, koşalım.
Başaramadım abi.
Bravo abi, iyisiniz. Abi bak ileride iki tane araba var yan yana.
Gördüm de onlar o değil.
Yiğit kalkıyor mu?
Değil mi?
Yiğit kalkıyor mu? Birlikte kalkalım.
Ben de uzak mesafe yok kanka.
Orası alanda mı lan? Yo.
Ön sakin sallaverdim biraz.
Veli kanka burada burada.
Ben uzak mesafe yok kanka.
Kanka dur dur, alandan çok yiyeceğim. Alandan çok yiyeceğim ben.
Ananı sikeyim.
Tamam geldim geldim.
Tamam geldim.
Ah be.
Tam arabaya geldiler.
Veli kanka. Öleceksin sen. Kanka can basıyor mecburen.
Biri bayıldı.
Veli ölme ölme, geldim ölme.
Kanka.
Biri baygın.
Ya abi yapma ya, yapma ya. Yapma ya.
Bir şey aldım ya.
Yapma ya. Orada kalsam var ya, neyse abi.
İki.
Bu videoda böyle olsun. Hasarımıza bakalım abi.
Güzel oğlum ya.
Of.
Hayır hayır hayır.
Yapmayın be abi ya. 17 killik hasar vurup 9 leş alıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da atalım.
Arkada da.
9.
Bu videoyu da atalım artık, yapacak bir şey yok. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Amına kodum malları ya. Bir kişi bayılttım amına.